Bazı mahallelerde bizim mahallede Kocasinan Akademi istiyoruz diyorlar. Artık marka oldu. Sosyal tesis istiyorlar. Doğru, haklılar. Ee, inşallah bu akademimizin sayısını artıracağız ama akademilerde ne yapıyoruz? Teknoloji tabanlı eğitimler yaptığımız işlerden bir tanesi. Robotik, kodlama, Arduino. Genellikle küçük çocuklarımız için, ortaokul seviyesindeki çocuklarımızın yapmış olduğumuz çalışmalar bunlardan bir tanesi. Laboratuvarlarımız var, atölyelerimiz var. Çocuklarımız buralarda e, teknolojik tabanlı uygulamalar yapıyorlar, atölyeler yapıyorlar, eğitim alıyorlar. Arkasından atölyelerde bu gördüğünüz robotları vesaireleri yapıyorlar. Yetişkinlerimiz için de zaman zaman bu kursları açıyoruz. Onlara da teknoloji tabanlı eğitimler veriyoruz. Evet, sanat eğitimleri veriyoruz. Sanatsal faaliyetlerde bulunuyoruz. Yağlı boya resim kursları, beceri kursları veriyoruz. Hanım hep ablalarımız burada gelip e, dikiş nakış, tekstil, konfeksiyon vesaire eğitimler alıyorlar. Kocasinan Akademi'nin namı yurt dışına da duyulmuş. Litvanya'dan gelenler oldu. Bu tesislerimizin sayısını artırmak, mahallelerimize yaygın hale getirmekte temel hedeflerimizden bir tanesi. Diyetisyen hizmeti veriyoruz. Yüzme havuzlarımız var, fitness center e, salonlarımız var. Bunları hep hanım kardeşlerimize yaparken beyler diyordu ki bize de yok mu diyordu. Şimdi burada hemencecik bu kampüsün yanı başında beylere özel bir e, spor merkezimizde yapımını tamamladık. Tefrişatı bitti. Havuzu ve fitness'ı var.